Merhaba öğretmen arkadaşlarım. Evlerinizde birçok beyaz eşyalarınız var, elektronik eşyalarınız var. Bunların içindeki çalışan aksam olarak en önemlisi tabii ki beyinle beraber motor. Motor yandığında, bozulduğunda bunun sarılması gerekiyor ve siz servise gittiğiniz zaman servisler fahiş fiyat size söylüyorlar. İşte o servislerin birçokları yıllardır Karaköy'de bu işin üstadı olan, bu işin uzmanı olan bir dükkanımız var ve bu dükkana bu motorları gönderip aslında burada sardırttırıp sonrasında sizlere servis ücretiyle beraber fahiş fiyatları söylüyorlar. Eğer siz bu beyaz eşyaların motorlarını sardırmak, direkt sardırmak, birinci kaynaktan çok uygun fiyata halletmek isterseniz hangi ustamızla konuşmanız gerekir?
Süleyman Usta.
Süleyman Usta.
Karaköy Perşembe Pazarı'nda 65'te beri çıraklığım var. 73'te de kendi başıma dükkan açtım ve bu işi yapıyorum. Hiçbir meslek falan değiştirmedim. Genelde benim yaptığım işler su motorları, elektrik motorları, kalorifer devir daim motorları, fabrika motorları, branşım motor bobinaj. Yaptığım işler bunlar. Ama tabii eski de bir ustayım. Tecrübem de var.
Esnaflar size önerirken söylediler, işinin çok uzmanı, profesördür.
Ve bu piyasada da bizi çok tanıyan var. Zaten burada çıkarsa herkes beni tanır.
Peki telefon numaranızla ulaşabilirler mi size?
Resim ne? Tabii ulaşabilirler.
Yavaş yavaş söyler misiniz numaranızı?
0535 360 49 11. Normal telefon 200 0212 244 12 11.
Peki öğretmenlerimiz ve sağlıkçılarımız sizi ararlarsa onlara kolaylık gösterir misiniz?
Hem kolaylık gösteririm, her türlü cevabı en iyi bir şekilde veririm.
İşte gerçek usta, gerçek esnaf.
Ve onu artık Allah biliyor.
Evet, bravo.
Gerçek Müslümanlık da gizlidir. Açık yapanlar bir reklam yapıyor.
Evet. Evet, bravo.
Bu iş bu.
Evet.
Ben bobinacıyım, işimi seviyorum.
Evet.
72 yaşındayım.
Maşallah.
Aynı işi yapıyorum.
Maşallah, maşallah. Dükkanı şöyle gösterecek olursam dükkan aslında görüyorsunuz, evet, böyle bir dükkan ama emektar bir dükkan.
Buraları göster, şu tabloyu göster. 73'ün kuruluşu.
70.
1973 10. ay ama 74 Ocağı'nda maliyeye bildirdim. Şu ana kadar hep devlete vergimi de veriyorum muntazaman.
Bravo, bravo.
Doğruluk hazinedir.
Evet, çok güzel. Hem de önemli bilgiler aldık sizden. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
O zaman Öğretmen arkadaşlarımız ve sağlıkçılarımız rahatlıkla burayı arayabilirsiniz. Servisler tabii ki önemli ama onlara büyük fiyat vermek istemiyorsanız da zaten onlar da buradan sardırıyorlar.
Gerekli benim yapamayacağım işler çevrem var, her türlü kolaylığı sağlar ve oraya da gönderirim.
Çok teşekkür ediyoruz o zaman.
İsmim Süleyman Usta.
Süleyman Ustacığım, kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Uzun bir ömür diliyoruz size.
Size de teşekkür ediyorum bu arada.
Çok sağ olun. Yetiştirdiğiniz ustalar var mı?
Çok
Çok değil mi? Elinizden kimler geçti kimler?
adam işi bıraktı, müteahhit oldu, inşaatçı oldu.
Evet.
Adam işi bıraktı, abisinin yanında fabrikatör oldu.
Evet.
Neler var?
Evet.
Bu işi seven var, sevmeyen var. Bu işte biraz meraklı olacaksın.
Evet.
Bobinaj, motor bobinaj. Öyle işler yapıyoruz ki mesela çift devirli motorları inan ki okuyan mühendisler falan asla.
Evet.
Çift devirler daha şey işler, olay bu.
Evet. Burada yaptığınız işlem nedir?
Bu dalgıç motoru.
Evet.
Bu binaların alt katında kanalizasyon var.
Dalgıç.
Pis atık su motoru.
Evet, güzel. Ve
Bıçaklı hem de parçalayıcı bir motor.
bıçaklı.
Evet, Star marka.
Evet.
Star dalgıç.
Güzel.
Kanalizasyonların suylarını atık suyu atıyor.
Evet ve bunların motorunu sarıyorsunuz.
Bu elektrik motorları, su motorları, hidrafor motorları, kalorifer devir daim motorları.
Evet. Evet. Jeneratör motoru da sarabiliyor musunuz?
He?
Jeneratör motoru.
Ya biliyorum fakat ileri fazla girmiyorum. Yaşım geldi artık.
Evet. Anladım.
Şu anda 72 yaşındayım maşallah.
Sarmadığınız tek motor uçak motoru mu?
Uçak motoru da merak ediyorum, soruyorum. Buraya bir pilot geldi.
<laughs> Harikasın abi.
Bir pilot geldi, kendi işi kendisi yaptı. Ben de merak ettim dedim. Siz ne iş yapıyorsunuz ya? İşe karşı usta.
Evet.
Siz misiniz ben miyim? Buyur takım tezgahı bende, yapması sizde. Adam açlama dedi. En son işini bitirdikten sonra parasını da verdi, fazlasıyla verdi.
Evet.
Ben dedim pilotum pilot, yalnız direksiyonda değilim. Uçağın içinde her şeyi daha iyi biliyorum.
Maşallah.
Senden daha iyi de monta ettim. Ve böyle de bilgili bir pilot.
Bravo. Evet.
Olay bu. Çeşit çeşit insanlar bize gelip gidiyor bu konuda.
Evet.
Doktoru geliyor, her çeşit.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
İş bilenin kılıç kuşananındır.
Evet. Kılıç kuşananın. Bravo.
Kuşanmasını bileceksin.
Evet.
Sahtekarlığı bir kenara bırakacaksın.
Bravo, bravo.
Olay bu.
Gerçek böyle samimi olmak lazım ve aynı zamanda gerçek esnaf güler yüzlüdür, öğreticidir, yardımseverdir, paylaşıcıdır.
Eyvah ya. Ya adam geliyor motorunu yapıyor, param yok diyor.
İşte o yayılır. Evet.
Tamam yoksa git.
Ah, ah, ah canım benim.
Almadan gidiyor. Adamın biri bana işlerini yaptırdı. Matkap motorlarını, isim vermeyeyim.
Evet.
Doğulu. Ben de doğuluyum. Her memleket, biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Evet. Evet, evet.
Ayrım gayrım yok.
Yok.
Geldi dedi usta benim motorlar tamam ama ben getirip arabaya bırakayım. Senin paranı da bankada çekip getireyim. Senin dedim niyetin kötü. Sen üçkağıtçısın. Al git verme parayı.
Evet.
Ve gitti 250 lira para o zaman verecekti bana. Parayı da vermedi.
Evet.
Bu olur mu ya? Şimdi bu olur mu?
Olmaz, olmaz, olmaz.
Olay bu.
Güzel insanlar olacak ki mutlu olacağız ve uzun yaşayacağız.
Bu da benim oğlumdur, yanımda çalışıyor.
Evet, sizden sonra o devralacak değil mi?
Birkan. İnşallah, inşallah.
Seviyor musunuz bu işi?
Seviyorum, seviyorum.
Seviyorum.
Evet, çok güzel. O zaman hem de internetten görürsünüz. Gerçekten bu sizin bir Aykut Öğretmen, Aykut İlter diye bakarsınız YouTube'da.
Yani YouTube'da. He? Tamam, Aykut İlter.
Evet.
Ona
Öğretmenlerle de sizi tanıştırmış olduk. Sağlıkçılarla da sizi tanıştırmış olduk.
Her şey için size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz emeklerinize.
Demin ne dedim? Tek bir kelimeyle bağlamayı bıraktım. Yani bağladım.
Evet.
İş bilenin kılıç kuşananındır.
Bravo.
O kılıcı kuşanmayı bileceksin.
Evet. Evet ama burası kalbiniz de güzel.
Ya da taşıma.
O çok çok güzel.
Aykut İlter yazdım.
Evet, Aykut İlter. Evet.
YouTube'da yazsam çıkar yani.
Evet, tabii ki.
Tamam.
Tabii ki.
Ne zaman çıkar tahminen?
Ben en geç yarın akşama kadar yüklemiş olurum bunu. Editleyeceğim, montajlayacağım.
Yarın akşam bakarım o zaman.
Evet.
Her şey için teşekkür ederim.
Bende numaranız var, ben size haber vereceğim.
Tamam.
Size de başarılar dilerim. Bak o kartı da işleyebilirsin.
Biz teşekkür ederiz. Hemen şimdi şuradan da göstereyim. Şöyle yakınlaştırayım. Buradan da bir netleştirme. Evet, netleşti şu an. Teknik motor, motor bobinaj, Süleyman Aygün.
Süleyman Aygün.
Herhalde arkadaşlar rahatla cebi de görüyorsunuz. Bütün dalgıç motoru da dahil. Oo, birçok şey var.
Var var, hepsi var. Onu bilen, onu kullanan zaten biliyor, ustayı arıyor.
Evet, evet, evet. Gerçekten bravo ustacığım, bravo. Çok teşekkür ederiz ustacığım. Sizlerle tanışmak da çok mutluluk verdi bize.
Her şey için Siz de benim ismimi kullanın. O da garanti bobinaj tarla başında her türlü elektrik, çamaşır makinesi, işi bunların hem yapıyor.
Evet. Beyaz eşyalarımız da orada.
Tabii ben de
Onunla da o zaman bir röportaj yaparız birazdan.
ona da yapın.
He, ona da.
Belgesel çünkü bunlar.
He.
Evet.
Tabii ona da yapın.
Çok teşekkür ediyorum Süleyman Ustacığım. Kolay gelsin.
İbrahim Usta var orada.
Uzun sağlıklı ömürler diliyoruz size.
Hepimiz size.
Evet.
Genç, sizler gençsiniz, evvela siz.
Görüşmek üzere. Babanızın işine sahip çıkın lütfen, tamam mı? Evet. Kolay gelsin.
Bu resmi de böyle çekersin biraz.
Ha, çekelim, çekelim. Evet.
Ha, bu tabelayı böyle, bak bu panoyu.
Burayı da alalım. Bu tabelayı, evet. Bu pano.
Panoyu.
Evet.
Ne olay bu?
Sizin atölyeniz burası.
Burası.
Evet. Şöyle. Bakın.
Ufacık dükkan. Benim iki telide de dükkanım var, gidemedim.
2 TL. Evet.
Gidemedim. Bak onu Nevzat Ayaz onu imzalamış galiba.
Tarihe bakıyorum da orada. Evet.
İstanbul Valisi.
Elektrikçiler Derneği.
İstanbul Valisi.
Öldü ama o Nevzat.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Bir şey değil.
Başka var mı istediğimiz şekilde?
Hiçbir şey istemiyorum.
Tamam.
Sağlığınızı istiyorum.
Biz de kendinize iyi bakın diyoruz o zaman. Hoşça kalın. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.